Herkese tekrar merhaba. Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Ee, bu videoda size güzel olduğunu düşündüğüm bir örgü tüyosu göstereceğim. Ee, bu örgü tüyosu sayesinde, e, bir örüşte, yani bir yapışta iki sıra ikili trabzan örebileceğiz. Bunu ilk gördüğümde çok heyecanlanmıştım. Çünkü ben, e, ilk videom biliyorsunuz ki ikili trabzandan oluşan bir çantaydı. Ve, e, bu yöntemi bilmiyordum. Belki bu yöntemi daha önceden biliyor olsaydım çantayı o şekilde örerdim. E, dilerseniz şimdi çok oyalanmadan hemen geçelim. Evet, modele başlamak için herhangi bir ip ve herhangi bir tığla size göstereceğim. Çünkü burada bir model göstermeyeceğim. Sadece tüyonun nasıl olduğunu göstereceğim. Şöyle açmışım önceden zaten. Siz de öğrenene kadar herhangi bir tığ ile, e, herhangi bir ip ile öğrenebilirsiniz. Daha sonra modellerinizde uygulamanız daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi başta yapmak istediğimiz kadar, e, zincir çekeceğiz. Ve bu zincir sayısından sonra da beş tane daha ek zincir çekeceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on taneden gözükmeyecek herhalde. O yüzden daha fazla çekiyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yapmak istediğim boyda zinciri çektim. Ee, ve daha sonra beş tane daha çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi normal trabzana başlar gibi doluyorum. Ve bir, iki, üç, dört. Sondan dördüncüye batıyorum. Bir tane alıp çıkıyorum. Bir tane daha doluyorum. Bu sefer de bir, iki, üçüncüye. Yani battığımızdan sonra bir, iki, üçüncüye batıyorum, çıkıyorum. Bu aşamada tığımda bir, iki, üç, dört, beş tane ip olması gerekiyor. İkili ikili hepsini çıkıyorum. bir, iki, üç.
Bir tane doluyorum. Bu sefer batacağımız yer önemli. Bakın şimdi. Şurada iki tane, hatta şunu da sayarsam üç tane yatık ip var. Bu ortadakinin yanında bir tane daha var gördüğünüz üzere. Ona batıyorum. Doluyorum. Yanındakine, yanındaki ilmeğe batıyorum. Bundan da alıyorum, çıkıyorum. Gördüğünüz gibi yine beş tane var tığımda. Doluyorum. İkisinden çıkıyorum. Doluyorum. İkisinden çıkıyorum. Doluyorum. İkisinden çıkıyorum. Ve sonuncuyu da ikisinden çıkıp çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi normalde biz bunu tek sıra olarak örüyor olsaydık bu kadar bir boyutu olacaktı. Burası da ikinci sıra olacaktı. Bu şekilde biz iki sırayı da aynı anda örmüş oluyoruz. Bir daha gösteriyorum. Doluyorum. Bakın buradaki yatık olanın yanındaki. Tam ortada kalıyor zaten. Doladım. Ondan geçiyorum. Tek katından geçiyorum. Ona dikkat edelim. Bir tane daha doluyorum. Alttaki sıradaki ilmeğe batıp dolayıp çıkarıyorum. Eğer karıştırıyorsak tığımızdaki ipleri de saymakta fayda var diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi her defasında burada beş tane oluyor benim. Çıktıktan sonra doluyorum. bir, iki, üç ve dört. dört defada iki, iki, iki çıkıyoruz. Dilerseniz biraz daha yakından göstereyim. Biraz daha yaklaştırdım daha net gözükmesi açısından. Tığıma doluyorum. Buradakinden bakın ortada şu eğik olanın yanında bir kere bir katından geçiyorum. Doluyorum. Alttaki ilmekten geçiyorum. Dolayıp çıkarıyorum. beş tane var tığımda. İkili ikili. Burayı da daha yavaş göstereyim isterseniz. İki tanesinden çıktım. Doluyorum. İki tanesinden çıkıyorum. Doluyorum. İki tanesinden çıkıyorum. Ve tekrar dolayıp iki tanesinden çıkıyorum. Bu şekilde sonuna kadar örüp geliyorum.
Evet, sona kadar geldim. Son bir tanem kaldı. Bunu da sizle birlikte yapayım. Aradan geçiyorum. Kadrajdan çıkmışım. Bir tane daha doluyorum. Sonuncuya batıyorum. Çıkıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde görünüyor ilk sıra. Gördüğünüz gibi ilk sıra bura, normalde ördüğümüzde ikinci sıra burası olacaktı. Biz ikisini aynı anda örebildik. Şimdi geri dönüşü göstereceğim. Geri dönüş için tekrar beş tane, e, zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Döndürüyorum modelimi. bir, iki, üç, dördüncüye yine sondan dördüncüye batıyorum. Alıyorum, çıkıyorum, doluyorum. Bu sefer de yine bir, iki, üçüncüye yine buraya batıyorum, çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi. Yine ikili ikili çıkıyorum ve ikinci sıramı başlatmış oluyorum. Tek tek örmüş olsaydım burası dördüncü sıram olacaktı. Dört taneyi örmüş oluyorum yani iki sırada. Tekrar doluyorum. Buradakine. Bunun yanında. Geçiyorum. Doluyorum. Alttaki ilmeğe geçiyorum. Dolayıp çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi beş tane. bir, iki, üç ve dört. Doladım. Bu başta biraz hani karışık gibi gelebiliyor ama çok kolay ve el pratikleşince de gayet hızlı bir şekilde devam ediyor.
Başka hiçbir şey yapmadan bu şekilde devam ediyoruz. Ee, başta da yapmak istediğimiz modelden sonra beş zincir çekmemizin ve dönerken de beş zincir çekmemizin sebebi, normalde biliyorsunuz, e, tek tek sıra yaparken dönerken veya başta iki veya üç zincir atıp öyle dönüyoruz ki ikili trabzanın o boyunu verelim, şu boyunu verelim. Bu sefer beş tane atıyoruz ki iki sıranın da boyunu verelim. O yüzden onu o beş zincirle ayarlıyoruz. Bu şekilde ben biraz örüp geleceğim. Size nasıl gö-, e, gözüktüğünü en sonunda göstereceğim. Evet, şimdi dört sıra ördüm. Bu kadar bir boya geldi. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bunu çıkarıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi ben daha önceden kenara da bir tane hazırladım. Bunu düz normal tek sıra tek sıra halinde ördüğüm bir versiyonu da bu şekilde. Bunu biraz daha geniş yapmışım. Şöyle tutayım. Aynı yönlere bakıyorlar şu anda. Bu tek tek ördüğüm hali, bu tüyolu bir şekilde bir sıra, bir kere de iki sıra ördüğüm hali. Şöyle ters de çevireyim. Bu şekilde gözüküyor. Ee, siz de bu tüyoyu kullanarak daha pratik bir şekilde modellerinizi oluşturabilirsiniz. Ee, ben kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ve kullanışlı olduğunu düşündüğüm için de sizinle paylaşmak istedim. Ayrıca böyle iki versiyonunu da göstereyim ki aklınızda acaba farklı, e, görünür mü ya da çirkin görünür mü vesaire diye bir soru işareti kalmamasını istedim. Videom bu kadardı. Ee, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, e, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve ilgili olduğunu düşündüğünüz kişilere göndermeyi lütfen unutmayın. Yorumlarda da fikrinizi, e, belirtirseniz, e, çok memnun olurum. Görüşmek üzere.